Tamam, dört desibel daha düşürdüm oyunun sesini. Tam kıvamında olmalı. Ben biraz az duyuyorum ama mühim değil. Ne veriyordu Komünyon? Artı dört şişe veriyor. Ya biz yirmiyi bulamıyoruz ki artı dördü alalım. Testere satırını artı yedi yapabiliyorum ama yapmayacağım. Canla dayanıklılığımız eşit olsun diye karar verdim. Ebrietas'la dövüşecek kadar kafayı yemedim. Katedral semtinde iki işimiz var demiştim. Birini hallettik ama yeni bir işimiz daha oldu. Biraz civa mermi kasacağız. Bir dakika. Tepede bir olay olabilir. Kargabacı müşkül durumda olabilir. Evet, doğru hatırlıyorum. Ablam şunu yapacağız. Artı beş ise artı beş. Avcıyla bu olmadan dövüşemem. Lan soysuz köpek, utanmıyor musun kadına saldırmaya? Oo. Oo, ben tamam, Ludwig'in tüfeğini niye istediğimi hatırladım. Şşş, yok artık. Tamam. Ya Hargul'a giderim. Ay ya, çok da yapmam gereken bir şey değil galiba. Oo, inanılmaz bir başarı. Birbirimizi. Hah ya, sonunda. Salaklıktan. Oh ya, ben burası geçilmiyor diye hatırlıyordum. Hatırlıyordum falan da değil ha, hiç bakmadım yani ardına bu arada. Ya sessiz sakin bir şeyin peşindeyiz şurada, iki dakika yaklanmayı. Uzaktan dalanlarla uğraşacağım. Köpekler ve menzilli silah kullanan vatan hainleri. Yahu dur be dur. yedi yüz kırk kazanıyorum. sekiz yüz elli harcıyorum. Ne sekiz yüz elli? bin dört yüz harcıyorum. Tamam gel dövüşeceğiz gel. Şaka lan şaka. Dövüşür müyüm ben seninle? Oh, kan şişesi de bulduk. Çok güzel. Ürünlerimizi değiştirsek daha tabii iyi olurdu. Ve kırık lambaya geldik. Şimdi tabii burayı hemen açamıyoruz. Kankim dönmezsin değil mi arkana? <laughs> Sen yoksun. Bu savaşta yer almıyorsun. Seninle bir derdim bulunmamakta. Tu- Gülleyle gelmiş adam. Yok güzelim. Teşekkür ederim. Ay. Bu çok iyi. Bu muhteşem bir eşya. Şimdi şuradaki kapıyı açmak istiyorum sadece. Tek dileğim bu.
Burada kapı yok. Sen hala beni niye takip ediyorsun ki? Arkamızdan bomba atmazlarsa sakin sakin şuradaki kapıyı bulup açacağım. Hoppa. Lan döndün dolaştın oradan mı geldin? Diğeri nerede? Tamam tamam, sen daha güçlüsün. Üç kişisiniz ha? Abim abi yeter. Gerçekten yeter. Ben niye stamina'yı kırk yapmıyorum ki? Öylesine. Buradan nereye çıkıyorum? Aha, bizi kaçırdıkları yer burası işte. Bir saniye, bu kadar kalabalığa lüzum yok. Bu kadar kabalığa da lüzum yok. Yanısı dur. Şuradan boss'a gideceğim. Delikanlı gibi savaşacağım, tamam mı? on iki binle boss. Yapılır mı? Olduğu kadar. Çünkü bu nispeten kolay bir boss. Sıfır vurdum. Çok iyi, canımın yarısını götürdü. Oo. Ama izin vermiyorsun ki sana yakın olayım. Ne oluyor lan? Sakin ol. Elektriği mi bitti bunun? Ne oldu lan? Kesti mi Tedaş? Geri geldi. Ah, biraz daha staminam olsa seni bir öttürürdüm. Bir ağlatırdım burada. Neredesin kara canavar? Çok az hasar vuruyorsun. Ben yine de yine de alayım öcümü değil neyi? Tedbirimi. Hasar vurmuyorum galiba şu anda. O çıldırdın sen. Sen aklını yitirdin. Aklını yitirmene rağmen hiç doğru düzgün hasar vuramıyorsun.
Tamam, sonunda. Sonunda kolay bir boss. Sonunda ilk seferde geçtiğimiz bir boss. Geç kestik o yüzden. Ama yine aynı aynı şeyi verdin ki sen bize. Yani Semavi elçi ile aynı yankıyı verdin. Hop, açtım burayı ve Bloodstar Beast'in mekanı, eski yerine. Yok. Gidelim level'ımızı alalım. Hatta bir çılgınlık yapalım ve Ludwig'in tüfeğini alalım. Oo, Tonitrus açılmış ama Tonitrus'u yerden alacağız. Alay bozan falan filan. Bir dakika, şey yenince Tonitrus'u ta oyununun başında açabiliyoruz. E, Şimşek kağıdını da açabiliyoruz Paarl'ı yenince. Oyunun en başında onu dövmek çok kazançlı oluyor. Müthiş kazançlı oluyor. Ludwig'in tüfeği, Ludwig'in tüfeği. Kötü olsa da kullanacağım. Rezil olsa da kullanacağım. Aktar yankıları aktar. Arcane mi şey mi? Arcane mi şey mi? Ya şu anda Arcane'e harcayamam. Biraz stamina. Ya da otuz canlılığa mı versem? Ufak bir cana vereyim. German ortalıklarda yok. Göz, ay de can mı yapsak acaba? Can yapalım. bin seksen beş oluyor. yüzde beş iyidir. Daha fazla kan yankısına da gidebiliriz. Bana iki tane mi lazımdı? Al bir... Al lan iki tane. Bas ulan. Bas lan. sekiz lazım. Feda olsun. Al bir tane daha. Sezgiyle hiç işim yok. Al eşyaları al. Topla. Zaten on iki on beş tane kaybettik şu beyin emenlere. Al bir tane buradan. Aşağıdan tabii bu fiyata bulamayacağız. on bine satıyorsun. seksen bin lazım. O kadar da değil. Tamam. Sonraki durak The One Reborn.